Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bursluluk sınavı kötü geçen arkadaşlarımıza önemli haberlerimiz var. Bir yandan da güzel haberlerimiz var. Hemen aktaracağım ayrıntıları ama abone olmayı ve videoya en az 100 beğeni bekliyorum. Konumuza hemen geçelim. Akşama canlı yayın var. Şimdiden söylüyorum dostlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Bursluluk sınavınız kötü geçtiyse, yani kötüden kastım şu. Örnek veriyorum işte 66 net, 65 netseniz ve bir şüphe varsa içinizde, korku varsa ve ortalamanın biraz altındaysanız çok da üzülmeyin. Çünkü bunun nedenini anlatacağım ama yani eğer ki 60 net, işte 50 net, 40 net yaptıysanız da yani buna yapacağınız bir şey yok maalesef. Kazanamazsınız ama en azından kötü geçtiğini düşünen arkadaşlarımız için şunu söyleyeyim. Dostlar 65 net, 66 net yaptıysanız veya 64 net dahi yapsanız şunu belirtebilirim ki bu seneki taban puanlarında bir düşüş yaşanacak. Yani 2 puan, 3 puan dahi düşse, şimdi biz bununla alakalı ayrı bir ayrıntılı video çekeceğiz. 5. sınıftan 11. sınıfa kadar hangi sınıflarda düşüp yükselebilir? Tabii ki bu sınıftan sınıfa değişiyor ama geneline bakarsak bursluluk taban puanlarında düşüş olacak. Bu da siz 66 net dahi yapsanız geçen sene 67 ile kapatan, işte 67 netle kapatan bir 7. sınıf mesela bu sene 66 ile kapatabilir. Yani kötü yaptığınızı düşünüyorsanız kesinlikle öyle düşünmeyin. Çünkü bu gayet aslında bu sene normal bir şey. Çünkü baktığımızda geçen senelere göre bu sene daha zor bir sınav vardı. Haliyle daha düşük netler ortaya çıktı dostlar. Dediğim gibi ayrıntılı video gelecek ama daha da kötü yapan arkadaşlarımız için de bu sene olmadı. Hayırlısı değilmiş. Önümüzdeki sene kesinlikle tekrar deneyiniz. Çünkü genelde böyle bir sene sonra, iki sene sonra ard arda deneyen arkadaşlarımız başarıyor. Çünkü MEB'in nasıl sorular sorduğunu biliyor, nasıl sorular çıktığını biliyor, ona göre çalışıyor vesaire ve o nedenle başarılı oluyor. Sizlere tavsiyem, eğer çok çok kötü geçtiyse sınavınız, sizlere tavsiyem şudur ki tekrar sınava girin dostlar. Sağlık olsun. Siz denediniz ve olmadı. Gerisi hayırlısı diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Canlı yayına da katılmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.